Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Kıymetli kardeşler, yeni bir nahiv dersine daha hoş geldiniz. Artık son derslere yaklaşıyoruz. Zannediyorum bu son iki dersimiz olacak. Tekit konusundayız. Mamullerden devam ediyoruz ve tekit konusunu işleyeceğiz. Mamulün bir tebaiyye, tebaiyet yoluyla mamul olanlar meselesini görüyorduk. Peki tekit ne demektir? Tekit bir kelime veya cümledeki anlamı güçlü bir şekilde vurgulamak, yanlış anlamayı önlemek ve ihtimalleri kaldırmak üzere bazı özel tekit sözcüklerinin kullanılması ya da bir takım kelime veya cümlelerin tekrarı ile ifade edilmek istenen anlamın pekiştirilmesidir. Tekit, tekit işlemine konu olan isim, harf veya cümle müekket adını alır. Bu da iki kısımdır. Tekidi lafzi ve tekidi manevi olmak üzere iki kısımdan oluşuyor kıymetli kardeşler. Tekidi lafziye bakacak olursak, hakiki olarak birinci lafzın tekrarıdır veya muttasıl olan zamirden yapılan tekitte birinci lafzın aynısı değil de aynı manayı ifade eden başka bir lafzın tekrarıdır. Ya hakiki olarak bir lafzı tekrarlıyoruz, Zeyd'in misalinde olduğu gibi, veyahut da muttasıl zamirden yapılan birinci lafzı tekit ediyoruz, darabte ente gibi. Evet. Misallere bakalım. Caeni Zeydun Zeydun. Bana Zeyd geldi, Zeyd. Yani bana Zeyd, Zeyd geldi değil de bunu Türkçe'ye şöyle çevirebiliriz. Bana Zeyd geldi, Zeyd. Yani diyelim kim geldi diye soruyor ama pek fazla da inanmıyor. O da diyor ki Zeyd geldi, Zeyd. Halbuki iki tane Zeyd gelmiş değil. Bir kişi Zeyd ama ne yapıyor bunu? Tekit ediyor. Yani perçinliyor, vurguluyor. Caeni Zeydun Zeyd. Bana Zeyd geldi, Zeyd. Darabte ente. Burada zamirin tekrarı vardır, bulunmaktadır. Darabte ente. Sen dövdün sen gibi. Darabe darabe Zeydun. Zeyd dövdü dövdü gibi. Veya Zeydun kaimun Zeydun kaimun. Zeyd ayakta, Zeyd ayakta diyorum sana gibi böyle hani kızarken söylenir ya. Şöyle diyorum şöyle diye kızdığımız vakit tekit yapıyoruz. Yani söylediğimiz cümlenin gerçek olduğunu, hakiki anlamı olduğunu ve karşı tarafı ikna etmek için başka bir manaya delaleti olmadığını anlatmak için bu tarz tekitleri yapıyoruz kıymetli kardeşler. Dolayısıyla bunlar bir önceki kelimenin e, irabını da alıyorlar. Teknik olarak da bu meseleyi atlamayalım. Fakat tekid-i lafzi böyle bir şeydir. Bir de bunun manevisi vardır. Tekid-i manevi belirli kelimelerle olan tekittir. Bu kelimeleri üç gruba ayırabiliriz. Bir, aynun ve nefsun sözcükleri ihtimal kavramını ortadan kaldırmak için kullanılır. Bakalım neymiş? Bu kavram Türkçemizde bizzat ta kendisi gibi kelimelerle ifade edilebilir. Mesela işte diyoruz ki işte bana Ahmet abi geldi. Yani bizatihi kendisi geldi ha. Hani yerine başkasını göndermedi derken aslında biz burada tekit yapıyoruz. Bizzat ta kendisi derken.
Aynı, yani Türkçedeki mantık ile Arapçadaki mantık yüzde doksan dokuz nokta dokuz aynıdır yani. Bu iki kelimenin tesniye veya cemi kelimeleri tekit etmesi durumunda çoğul formu olan ayun ve enfüs sözcükleri kullanılır. Yani aynun ve nefs kelimelerini e, bir ihtimali ortadan kaldırmak için bizatihi ta kendisi anlamında kullanıyoruz. Ancak tekit ettiğimiz şey e, ikil veya çoğulsa bu tekit sözcüklerinin de ikil veya çoğulunu kullanıyoruz. E, çoğulunu kullanıyoruz. Ayun veya enfüs kelimesidir. Veya enfüsuhum, enfüsuhuma gibi. Bu birincisi de tekid-i manevinin birinci kısmı buydu. İkincisi ise amme, kul, cemi sözcükleri tekil ve çoğul isimleri tekit edebilirler ve tekit ettikleri isimlerle alakalı bir ihata, bir kapsama, bir şumul, bir genellilik ifade ederler. Cemi tamamı demek, kul hepsi demek. Bu tarz cümlelerle, bu tarz kelimelerle tekit yapıldığı zaman tekit yapılan şeyin tamamını kapsadığını aslında ifade ediyoruz. Söz konusu olan ihata ve şumul kavramı Türkçemize bütün, hep, bütünü, hepsi gibi kelimelerle ifade edilebilir. Evet. Üçüncü olarak tekidi yapılacak olan kelime ikil ise bunun müzekkerde karşılığı kila, müennes ise bunun karşılığı kilta olarak kullanılır. Buraya aslında hepsine ayrı ayrı birer misal verilse e, çok daha güzel olurdu. Peki Hoca Efendi'nin verdiği misalle yetinelim. Not demiş, bazen nefis ve ayn lafızlarının başına zait olarak ba harfi gelebilir, C harfi cer gelebilir. Geldiği vakitte tekidin müekkede benzerliği lafzen değil mahallen olur. Elbette ki e, tekit geldiği vakit ne oluyor? Efendime söyleyeyim, tekit etmiş olduğu kelimenin irabını alıyor. Normal, tamam. Ayn de olsa, nefis de olsa, kül kelimesi de olsa. Ancak başına bir harfi cer geldiği zaman mahallen o irabı alır. Çünkü harfi cer zahiren cer eder kelimeyi. Misal, Kabeltül vezira nefsehu veya aynehu. Vezirle görüştüm. Kabeltül vezira. Ben vezirle görüştüm. Yani nefsehu, bizatihi kendisiyle. Özel kalemiyle değil yani. Bizatihi kendi veyahut da aynehu, yüz yüze, ta kendisiyle görüştüm derken işte burada nefis ve ayn kelimeleri tekit için getirilmiştir. Ve vezir kelimesinin irabını almıştır. İmam Birgivi Hazretleri'nin misallerine bakacak olursak utlubul ihlase ihlase, ihlası iste ihlası diyor burada. İhla, ikinci ihlas kelimesi tekittir. Öncekinin irabını almıştır. Veya manevi bir irab yapmış, manevi bir tekit olarak misal getirmiş. Utrukuz zunube, günahları terk et. Ama nasıl günahlar? Küllaha, tamamını. Kül kelimesi, zunub kelimesinin irabını almıştır kıymetli kardeşler. Evet. Bir de bedel meselesi vardır. Bedel, mübdeli minhi açıklama ve pekiştirmek için getirilir. Yani Mesela Allahümme salli ala seyyidina, yani Ya Rabbi sen bizim Efendimiz'e salat et. Ve ala seyyidina, peki o kim? Ala seyyidina Muhammed. Bizim Efendimiz olan Muhammed'e salat et. Muhammed kelimesi sallallahu aleyhi ve sellem bedeldir. Peki neyden bedeldir? Seyyidina'dan bedeldir. Buradaki seyyidina biz mübdelün mih diyoruz. Yani kendisinden bedel getirilen. Çünkü Efendimiz kim? Bir sürü Efendimiz olabilir. Yani farklı farklı bir efendi çeşitleri olabilir ama hangi Efendimiz? En yüce Efendimiz olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ona salat et diyoruz. Dolayısıyla işte buradaki bu salavattaki Muhammed kelimesi bedeldir. Yerine bedel gelmiş olduğu kelimenin irabını alır. İnşallah açıklayabilmişimdir. Kendisinden önce atıf vavı da bulunmaz. Evet, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin. Atıf vavı yok. Bedel dört kısımdır. Bedelün kül minel kül, bedelül baz minel kül. Yani bedel kül minel kül, tamamından tamamını bedel yapmak. Yani Seyyidina Muhammed, Efendimiz Muhammed'e. Tamamdan tamam. Efendimiz bir insandır, Muhammed de bir insandır. Dolayısıyla külden yani tamamından tamamını bedel yapmışız. Veyahut da bedelül baz minel kül. Külden bazısını bedel yapacağız. Yani insandan bahsedeceğiz. İşte ondan bedel eli kolu diyeceğiz mesela. Bedelül iştimal ve bedelül galatı da şimdi göreceğiz zaten. Peki. Bedelül kül minel kül nedir? Bedel olan lafız, mübdelün minh olan lafzın bizatihi aynısı olursa. Etet tabibu İbrahim'e Fatih. Etet tabibu, doktor geldi. Ondan bedel İbrahim Fatih. Doktor İbrahim Fatih Bey geldi. Şimdi tabip kelimesi doktor. Anlaşılmadığı için tam olarak İbrahim Fatih beyefendinin ismini de buraya getirdik değil mi? Doktorla İbrahim Fatih aynı kişi mi? Aynı kişi. O halde burada bedelül kül minel kül vardır. Külden küllü bedel yapıyoruz. Ve hatta A'bud rabbeke, Rabbine ibadet et. Peki o Rab'den bedel kimdir? İlahel alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a, Rabbine ibadet et. Alemlerin ilahı olan Rabbine ibadet et. Buradaki Rab mübdelün mihtir. İlahel alemin bedeldir. İkisi aynı şahıs mıdır? Ya ikisi de, ikisi de Allah'tan bahsediyor. O halde bu bedel kül minel küldür. Bedelül baz minel külle bakacak olursak, bedel olan lafız mübdelün minh olan lafzın bir kısmı olursa, mesela Qara'tul kitabı, ben kitabı okudum, ondan bedel nısfahu, yani o kitabın yarısını okudum. Bedelül ba'z minel kül. Külden bazısını bedel yapmışız. Qara'tul kitabe nısfahu. Kitabı, o kitabın yarısını okudum. Nısf kelimesi burada bedel olduğu için kitap kelimesinde irabını almıştır.
Ebgudun nase men asallâhe teala. İnsanların yok şöyle ebgudun nase. İnsanlara buğz et. İnsanlara buğz et. Ama bütün insanlara mı? Yok. Bazısına. Men asallâhe teala minhum. Onlardan Allah'a isyan edenlere buğz et. Men burada e, bedel kelimesidir. Bedeldir. E, ennas kelimesinin irabını zahirin almıştır. E, mahallen almıştır diyelim. Bedelül iştimale bakacak olursak, bedelin mübdelin mihten başka türlü bir ilgisi olursa bedelül iştimal. Bu ilgi mübdelün mih söylendikten sonra işiten kimsenin heyecan ve merakla bedelin söylenmesini beklemesiyle olur. Yani bir bedel getiriyoruz ama ne bedelül kül minel kül ne bedelül ba'az minel kül, ikisi de değil, bedelül iştimal. Bedel getirmiş olduğumuz kişinin bir alakasını, bir ilgisini ortaya atıyoruz. Mesela acebeni Zeydun. Zeyd beni şaşırttı. Ondan bedel ilmuhu, yani Zeyd'in ilmi beni şaşırttı. Ahfazillah, ahfazillâhe Teala. Allah Teala'yı koru. Nasıl yani? Ondan bedel hakkahu. Allah Teala'nın hakkını koru. İşte bedelül iştimalde böyle bir şeydir. Bu bedel kelimeleri mübdelül mihnin irabını giyerler. Buna dikkat buyurun. Evet. Bedelül galata bakacak olursak, bedel durumundaki sözcüğün unutkanlık, dalgınlık, yanılma gibi sebeplerle yanlış kullanılan bir kelimenin söz konusu hatalı kullanılan kelimeyi düzeltmek amacıyla yerine aldığı bedel türüdür. Bedeli galat yani. Yanlışı düzeltmeye çalışıyoruz. E, Gaseltül libase elbisata. Elbiseyi yıkadım. Yok yok. Halıyı yıkadım. Kilimi yıkadım. E, zaten çok defa tutulan bir bedel tarzı değildir bu ama böyle bir bedel de vardır. Gaseltül, gaseltül libase, yani arada vav olmadığı için, şimdi arada vav olsa hem elbiseyi hem de kilimi yıkadığını anlayacağız. Ama arada vav olmadığından dolayı bunun bir bedeli galat olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla kişi gaseltül libase elbisata dediği zaman o libasın yanlışlıkla geldiğini, bisatın yani kilimin de libastan bedel olduğunu anlıyor. Dolayısıyla o da onun irabını giyiyor. Mesele bundan ibarettir. Dikkat demiş, bir isim isme bedel olabileceği gibi fiil fiile, cümle cümleye veya bir cümlede isme bedel olarak gelebilir. Mesela yes'elûneke ani'ş-şehril haram kitalin fihi. Sana haram ayı, tam olarak yani haram ayda savaşmayı soruyorlar. Haram ayı soruyorlar, yani ondan bedel o haram ayda savaşmayı soruyorlar. Bir başka misale bakalım. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ يَلْقَ اَثَامًا.
Kim bunları yaparsa ağır bir azaba uğrar. Nasıl azap? Yudâaf lehul azab. Azabı da kat kat arttırılır. Ve men yef'al zâlike yelqa esâmen yudâaf lehul azab. Allah muhafaza. Emeddekum bima ta'lemun. Bildiğiniz her şeyi o size verdi. Ne verdi Allah? Emeddekum bi en'amin ve benin. Allah Teala size hayvanlar ve oğullar verdi. Ondan bedel. İşte böyle bedel türleri de vardır kıymetli kardeşler. Şimdi atf-ı beyan meselesine bakalım ve konumuzu burada bitirelim. Atf-ı beyan, metbuğunu daha çok açıklamak için getirilen bir beyan türüdür. Metbuğunu daha fazla açıklıyor. Bedelden biraz daha değişik. Çok da fazla farkı yok. Metbuğundan daha şöhretlidir ve metbuğundan daha fazla açıktır. Mesela ca'a ca'a ahuke, kardeşin geldi. Yani Zeyd'un Zeyd geldi. Ondan daha şöhretli. Yani kardeşin demek Zeyd, Zeyd demekten daha şöhretli değil. Zeyd kardeş olmaktan daha şöhretli ve daha fazla açık bir şey ifade ediyor. Ca'a ahuke Zeydun. Bana yani kardeşin Zeyd geldi. Dolayısıyla atf-ı beyan beyan olmuş olduğu lafzın irabını giyiyor. Ahu kelimesinin irabını Zeyd'e giydirmişiz. Not demiş. Atf-ı beyan ile bedel, atf-ı beyanın bedel ile farkı yok gibidir. Misaldeki adamın tek kardeşi varsa ahuke ve Zeydun birbirini, ahuke ve Zeydun kelimeleri birbirinin aynısıdır ve Zeydun kelimesi bedel olur. Ahuke kelimesi mübdelün mihtir. Kardeşi birden fazla ise ahuke senin kardeşin kelimesi Zeydun kelimesinin ibaret değildir. Başka kardeşleri de vardır. İşte o zaman Zeydun kelimesi atf-ı beyan olur. Yani demek istiyor ki bu Hoca Efendi, bir tane kardeş varsa yerin e, Zeyd dediğimiz zaman bu bedel olur. Ama birden fazla kardeşi varsa o zaman atf-ı beyan olur ki iş yerini bulmuş olur. Ahuke kelimesi onun metbudur ve ma'tufun aleyhtir şeklinde fark belirtmişlerdir diyor. Misale bakacak olursak Âmennâ bi nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Biz Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme iman ettik. Şimdi burada bedel midir, atf-ı beyan mıdır? Atf-ı beyan diyebiliriz. Çünkü peygamberlerimiz çoktur bizim. Biz bütün peygamberlere iman ediyoruz. Dolayısıyla burada birden fazla peygamberimiz olduğu için onu atf-ı beyan diyebiliriz. Böyle bir bakış açısı kazanılabilir. Peki bir sonraki derste görüşmek üzere. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.